Dev uyanıyor. Dev uyanıyor. Allah, ara, ana, arkeolojik kazılarda Uras çıktı. Aa, Katrancı'da kazı bulundu. Roma döneminden çocuk çıktı. Roma döneminden bir çocuk. Ana.
Ay harbiden dev oldun lan.
Romalı Periyan'ın oğlu bu meşhur.
Anne derinin rengi gitti.
Öbürü neydi bir de? Huysuz Virgil, Romalı Periyan.
Şimdi denize girer.
Bu da Azgın Uras.
Şimdi denize giderken de çek babası.
Atla hemen suya.